Kabullen yüreğim bitti. Sana senden başka kim sahip olabilir ki? Ağladın, dağlandın, yetti. Bu kadar acı sana hiç yetmedi mi? Ayrılmak kolay ama kabullenmek çok zor. Hatıralar uslu durmaz, yorar, yorar. Ağlamak kolay ama kabullenmek çok zor. Hatıralar uslu durmaz, yorar, zorlar. Aldanma, aldatma, Boşver kendini kandırma. Sevemedi seni asla. Boşver gitsin aldırma, bak dinmedi hala gözlerindeki yaşlar. Sana söyle kim ağlar? Yalan bütün aşklar, aldanma, aldatma, Boşver kendini kandırma. Sevemedi seni asla. Boşver gitsin aldırma, bak dinmedi hala gözlerindeki yaşlar. Sana söyle kim ağlar? Yalan bütün aşklar oh.